Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde beş yüz elli beş entegreli flip-flop devremizin baskı devresini birlikte hazırlayalım istiyorum. İlk olarak sevgili kardeşlerim, simülasyonunu yapmıştık. Ee, daha sonra kendi elemanlarımızla devreyi tekrar çizdik. Protoboard üzerinde istediğimiz gibi çalıştığından da emin olduk. Evet, oradan devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. İlk olarak kaydedelim. Kaydedelim. Daha sonra da Ares'e geçelim. P C B layout'a geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi elemanlarımız hazır. Bizi bekliyor. Evet. İlk olarak sevgili kardeşlerim, tabii ki entegremizi yerleştirerek başlamamız gerekecek. Çeviriyorum ve yerleştiriyorum. Şu şekilde yerleştirdik. Şimdi sevgili kardeşlerim, şemaya bakıyoruz. L E D'lerimiz üç numaralı ayağa yakın bir yere yerleştirilecek. Evet, şu şekilde üç numaralı ayağımıza yakın. İkinci L E D'imiz de aynı şekilde anot katot şeklinde şu şekilde yerleştirdim. R iki, evet. Şu dört yüz yetmiş ohmluk dirençlerimizi nereye yerleştirelim diye bakıyorum. Şuraya yerleştirilebilir bu şekilde. Diğer dört yüz yetmiş ohm şuraya yerleştirilebilir. Evet, buraya yerleştirilebilir. Veya sevgili kardeşlerim, ters çevirip yerleştirsek olur mu diye bakalım hemen. Şu şekilde yerleştirsek, evet, olabilir. Şimdi sevgili kardeşlerim, bir kilo ohmluk direnç yedi numaralı ayağımıza bağlantılıydı zaten. Evet, onu hemen çevirelim de bağlayalım. Şu şekilde. Evet, olabilir. Daha sonra iki yüz yirmi kilo ohmluk direncimiz de aynı şekilde buraya bağlanabilir. Daha sonra sevgili kardeşlerim, üç mikrofaradlık kondansatörümüzü şuraya takabiliriz şu şekilde. Evet. Şunlar azıcık kaydırılabilir yalnız. Hemen selection moda bir uğrayalım. Şöyle yapılabilir bunlar. Evet. Hemen neyimiz kaldı? Sadece bir tane jack kaldı. Jack'ımızı nereye koyalım diye bakıyorum. Evet, şuraya koyabiliriz herhalde. Şöyle çevirelim. Şu şekilde yerleştirmeye çalışalım. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, bundan sonra tekrar selection moda bir uğrayalım. Daha sonra, daha sonra iki boyutlu grafik box moda uğradıktan sonra yukarıya açılır penceremizi tıklayalım. Board edge, yani plaketimizin boyutlarını belirlemeye çalışalım. Şu şekilde biraz daha büyük yapılabilir. Evet. Daha sonra yazı yazacağız diye düşünüp yapabiliriz. Hemen ölçelim.
otuz yedi milim sevgili kardeşlerim. Yani yaklaşık dört santim. Buraya bakıyorum. Kareye yakın bir şey oldu herhalde. Kontrol Z ile tekrar çizmeye çalışayım. Evet. otuz beş milim olabilir. Kalsın bunlar. Evet, bu şekilde kalabilir. Zararı yok onların. Şimdi sevgili kardeşlerim, e, Design Rule Manager'a bir uğruyorum. Buradan Net Classes'ı tıklayıp ilk olarak Power'a geldim. E, maviye dönüştürmeye çalışıyorum. Top copper olmasın. Bütün hepsi bakır yollarımızda olmasını istiyorum. Bütün bağlantıların. Default'tan e, T otuza, T otuza gelsin istiyorum. Güzergahlarımız, bakır yollarımız bu kadar geniş olsun istiyorum. Şimdi sevgili kardeşlerim tekrar sinyale geldik. Yine top copper'ları bottom copper yapıyoruz. Maviye döndürüyoruz. Kırmızı kalmasın. Yine güzergahlarımızın kalınlığını otuz yapalım. Evet. Okey diyoruz. Daha sonra hemen yanında sevgili kardeşlerim auto router'umuz var. Onu tıklayalım. Başlatalım. Begin routing yapalım. Bakalım yapabilecek mi? Şimdi sevgili kardeşlerim ee, biraz yaklaşıyorum. Ee, lehimlerde bizi zorlayacak bir şey var mı diye baktım. Bizi zorlayacak bir şey göremiyorum. Evet, yazılarını yazacağız bundan sonra. Daha sonra petlerimizi yerleştireceğiz sabitlemek için. Şimdi sevgili kardeşlerim üç D boyutuna bakalım şöyle bir. Evet. Bence gayet olmuş. Evet. Gayet olmuş. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.